Denizaltı periskop derinliğine çıkamıyordu. Sistem arızasıydı. Kabin basıncı düşüyor, oksijen tükeniyor, 24 kişi mahsur kalmıştı. Akdeniz'in soğuk sularında ölümle burun buruna. Ta ki 47 yaşındaki astsubay harekete geçene kadar. Vatan Hikayeleri kanalına hoş geldiniz. Bu güçlü hikayeyi başlatmadan önce yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazın. Ve eğer böyle hikayelerin anlatılması gerektiğine inanıyorsanız abone olup bu kanala destek verin. Akdeniz'in mavi sularında Türk bayrağı altında seyreden TCG Preveze denizaltısı rutin bir keşif görevindeydi. 2019 yılının Haziran ayı Doğu Akdeniz'de gerginliklerin arttığı dönemlerden biriydi. Yunanistan'ın tartışmalı hareketleri NATO müttefiklerinin bile endişe duyduğu bir atmosfer yaratmıştı. Denizaltının içinde 24 kişilik mürettebat vardı. En genci 19 yaşındaki uzman onbaşı Emre, İzmir'den. Denizaltıya yeni atanmış. Heyecanlı ama tecrübesiz. En yaşlısı ise 47 yaşındaki Astsubay Üstçavuş Mehmet Korkmaz. Samsun doğumlu, 25 yıldır Türk Deniz Kuvvetleri'nde görev yapıyor. Evli, iki çocuk babası. Sessiz, sakin ama işini herkesten daha iyi bilen bir teknisyen. Mehmet Astsubay denizaltılarda çalışmaya 1994'te başlamıştı. O zamanlar daha eski teknolojilerdi, daha basit sistemler. Ama yıllar içinde kendini geliştirmiş, her türlü arıza ve kriz durumunu görmüştü. Arkadaşları ona Mehmet Usta derdi. Çünkü denizaltının her vidası, her kablosu, her sistemi hakkında ansiklopedik bilgisi vardı. O gün sabah 6'da vardiya değişimi yapmışlardı. Mehmet, motor dairesinde rutin kontrolleri yapıyordu. Genç denizciler onu izliyordu. Çünkü ondan öğrenecek çok şey vardı. Ama hiçbiri birkaç saat sonra hayatlarının en kritik anını yaşayacaklarını bilmiyordu. Saat 14.30'du. Denizaltı, koordinatları 36 derece 15 dakika kuzey, 28 derece 45 dakika doğu olan noktada 80 metre derinlikte seyir halindeydi. Periskop derinliğine çıkma zamanıydı. Rutin haberleşme kontrolü yapacaklardı. "Periskop derinliğine çık" komutu verildi. Ama bir şeyler ters gidiyordu. Denizaltı yükselmiyor, aynı derinlikte kalıyordu. Balast tankları normale çalışıyor gibiydi ama etki göstermiyordu. "Sistem kontrolü yap," dedi komutan, Yüzbaşı Selim Öztürk. Teknisyenler kontrol panellerine yöneldi. Mehmet Astsubay da hemen motor dairesine koştu. Gözlerini kıstı, kulağını sistemlere dayadı. 25 yıllık deneyimi ona neyin yanlış gittiğini söylüyordu. Ana pompa sistemi arızalıydı. Balast tanklarından su tahliyesi yapamıyorlardı. Bu da demek oluyordu ki denizaltı yükselemeyecekti. "Komutanım," dedi Mehmet, telsizle köprüye.
Ana pompada arıza var. Yedek sisteme geçmemiz lazım. Yedek sisteme geçtiler. Ama o da yanıt vermiyordu. Bu sefer elektrik sisteminde problem vardı. Sanki domino etkisi gibi bir sistem ardından diğeri bozulmaya başlıyordu. İşte o an herkesin kalbi durdu. Çünkü denizaltı sadece yükselememiyor, aynı zamanda oksijen üretim sistemi de arıza vermeye başlıyordu. Saat 15.45. Oksijen seviyesi %20'den %18'e düşmüştü. Normal seviye %21 olmalıydı. %16'nın altına düştüğünde insanlar bayılmaya başlardı. Komutan durumun ciddiyetini anlıyordu. 24 kişi Akdeniz'in 80 metre derinliğinde mahsur kalmıştı. Yardım çağırabilmeleri için yüzeye çıkmaları gerekiyordu. Ama sistemler çalışmıyordu. Genç denizcilerin yüzlerinde panik belirtileri görülmeye başladı. Emre'nin elleri titriyordu. Diğer çocuklar sessizce birbirine bakıyordu. Herkesin aklından aynı şey geçiyordu. Ya çıkamazsak? Sakin olun çocuklar, dedi Mehmet Astsubay. Sesi dingin, kararlıydı. Benim 25 yıldır bu işi yaptığımı unutmayın. Çözüm bulacağız. Ama içten içe o da endişeliydi. Böyle bir arıza daha önce hiç yaşamamıştı. Hem ana sistem hem yedek sistem aynı anda bozulmuştu. Bu çok nadir görülen bir durumdu. Saat 16.15. Oksijen %16'ya düşmüştü. Bazı denizciler nefes almakta zorlanmaya başladı. Havanın ağırlaştığını herkes hissediyordu. Komutanım, dedi genç bir denizci. Ya çıkamazsak ne olacak? Komutan cevap veremedi. Çünkü gerçek şuydu. Eğer 2 saat içinde yüzeye çıkamazlarsa hepsi boğulacaktı. İşte o an Mehmet Astsubay ayağa kalktı. Gözlerinde kararlılık vardı. 25 yıllık deneyimi ona bir şey söylüyordu. Çok tehlikeli, çok riskli bir çözüm. Ama başka şansları yoktu. Komutanım, dedi Mehmet. Manuel sistemlere geçmemiz lazım. Manuel sistem mi? Diye sordu komutan. Mehmet, o çok tehlikeli. Kontrol edemeyiz. Kontrol edebilirim, dedi Mehmet. Ama risk var. Ya çok hızlı çıkarız, dekompresyon yaşarız. Ya da hiç çıkamayız. Komutan durumu değerlendirdi. Oksijen %14'e düşmüştü. Bazı denizciler bayılmaya başlıyordu. Başka seçenekleri yoktu. Yap, dedi komutan. Mehmet motor dairesine koştu. Orada çok az kişinin bildiği bir sistem vardı. Acil durum manuel balast kontrol sistemi. Sadece ana sistem tamamen çöktüğünde kullanılırdı. Çok tehlikeliydi çünkü denizaltıyı çok hızlı yükseltebilir, dekompresyon sıkıntısı yaratabilirdi. Ama Mehmet bu sistemi nasıl kullanacağını biliyordu.
2003 yılında NATO tatbikatında benzer bir durumla karşılaşmıştı. O zaman deneyimli bir astsubaydan öğrenmişti. Elleri sistem üzerinde çalışmaya başladı. Karmaşık vanalar, karmaşık hesaplamalar. Her hareketi milimetre hassasiyetle yapması gerekiyordu. Saat 16.45. Oksijen %12'de düşmüştü. Artık herkes zorlanıyordu. Emre tamamen bayılmıştı. Diğer gençler de bitkin düşmüştü. "Mehmet," dedi komutan telsizle, "acele et. Daha fazla bekleyemeyiz." "Tamam komutanım," dedi Mehmet. "Şimdi." Ve anahtarı çevirdi. İlk başta hiçbir şey olmadı. Sessizlik. Sonra hafif bir titreme, ardından güçlü bir sarsıntı. Denizaltı yükselmeye başlamıştı. Ama çok hızlı yükseliyordu. "Mehmet," diye bağırdı komutan. "Yavaşlat. Yavaşlatmaya çalışıyorum," diye cevap verdi Mehmet. Elleri sistemler üzerinde hızla çalışıyordu. Valfleri ayarlıyor, basıncı kontrol etmeye çalışıyordu. 70 metre, 60 metre, 50 metre. Çok hızlı çıkıyorlardı. Bu hızla çıkarlarsa dekompresyon sıkıntısı yaşayacaklardı. Dalgıçlık hastalığı, kulak patlamaları. Ama Mehmet panik yapmadı. Sakin kaldı. 25 yıllık deneyimi ona ne yapması gerektiğini söylüyordu. 40 metre, 35 metre. "Şimdi," dedi Mehmet ve sistemi durdurmaya çalıştı. 30 metre, 25 metre. Sistem yavaşlamaya başladı. Mehmet'in hesaplamaları doğruydu. 20 metre, 15 metre. Artık kontrollü bir şekilde yükseliyorlardı. 10 metre, 5 metre. Ve nihayet yüzey. Periskop dışarı çıktı. Taze hava sisteme girmeye başladı. Herkes derin nefes aldı. Emre gözlerini açtı. Diğer gençler de kendine gelmeye başladı. Mehmet motor dairesinde koltuğa çöktü. Ellerinin titrediğini fark etti. Az kalsın 24 kişiyi kaybedeceklerdi. Saat 17.15'te TCG Preveze Gökova Körfezi'ndeki üsse döndü. Ambulanslar, teknisyenler, komutanlar bekliyordu. Herkes sağlıklı çıkmıştı. Sadece hafif oksijen eksikliği belirtileri vardı. Ciddi bir durum yoktu. Komutan raporu yazarken Mehmet Astsubay'ın adını özel olarak yazdı. Astsubay, Üstçavuş Mehmet Korkmaz'ın soğukkanlılığı ve teknik bilgisi sayesinde 24 kişilik mürettebat sağ salim kurtarıldı. Ama Mehmet hiçbir zaman bu olayı abartmadı. Eve gittiğinde eşi Ayşe'ye sadece "Bugün biraz uzun bir vardiyaydı" dedi. 2 hafta sonra Deniz Kuvvetleri Komutanı Mehmet'i arayıp kutladı. Başarı belgesi verildi. Ama o hiçbir zaman kahramanlık yapmadığını söyledi.
Ben sadece işimi yaptım hal dedi. Bugün 2024 yılında Mehmet Astsubay emekli olmuş durumda. Samsun'da yaşıyor, torunlarıyla vakit geçiriyor. Ama o denizaltındaki 23 genç denizci onu hiçbir zaman unutmadı. Emre, bugün kendisi de astsubay olmuş ve yeni gelen gençlere Mehmet Usta'nın hikayesini anlatıyor. Çünkü o gün Akdeniz'de yaşananlar sadece teknik bir başarı değildi. Bu, tecrübenin gençliğe, bilginin cesarete, soğukkanlılığın paniğe üstün geldiği bir hikayeydi. Mehmet Astsubay gibi binlerce kahramanımız var. Sessizce görevlerini yapan, vatan için canlarını siper eden ama hiçbir zaman övünmeyen insanlar. Bu hikayeler unutulmamalı. Çünkü bu hikayeler bizim kim olduğumuzu gösteriyor. Siz de böyle bir hikaye biliyorsanız yorumlarda paylaşın. Hangi şehirden izlediğinizi yazın. Ve bu tür hikayelerin anlatılması gerektiğine inanıyorsanız abone olup kanalımızı destekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu kadar değerli vaktin için teşekkürler.